Merhaba arkadaşlar, FİBROİDANNE kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bir e, yeni video ile karşınızdayım. Revize etmemiz gereken bir videomuz olduğunu e, düşündüm. Şöyle ki, dikkat eksikliği ve hiperaktivitesi olan çocuklara tavsiye ettiğim yedi kutu oyununu sizlere göstermek istiyorum. Önümde gördükleriniz, bunların içine yavaştan şöyle girelim ve neye hitap ediyorlar, neyi geliştiriyorlar, bunları size kısaca anlatayım. Detaylı videolarını da yine kanaldan izleyebilirsiniz. Bir, kelimelerce, özellikle okuma yazmayı çözmüş çocukların sürdürülebilir dikkatini, odaklanmasını, e, kelime haznesini geliştirmek için kullanabilecek en güzel oyunlardan bir tanesi. Şöyle ki, e, özellikle D E B'li çocuklarda yaşıyorsunuzdur, okuduğunu anlamada sıkıntı, e, işte yanlış okuma, harf ekleme, atlama çok sık rastlanan durumlar dikkat eksikliğinde. Bu kutu oyunuyla bu problemlerin önüne bir nebze olsun geçebilirsiniz. Çünkü içerisinde yüz yirmi görev kartı, üç yüz altmış farklı kelime var. Kartlar karışık, kartlardaki kelimeler karışık harflerle yazıldığı için çocuk o yazımı bulana kadar e, bir göz kası gelişimi sağlıyor. İki, odaklanma becerisi ve sürdürülebilir dikkatini arttırıyor. Ve kelimeyi çözdükten sonra, hayli zorlanıp çözdükten sonra bu da kalıcı öğrenmeye, yani üç yüz altmış tane kelime öğrenmesine sebep oluyor. Birinci oyunumuz bu. Daha sonra yine benim çok önemsediğim ve çok sevdiğim Brainbox ilk resimleri. Burada ilk önce şunu söylemek istiyorum. Bu dört yaş üzeri. Genelde şunu soruyorsunuz. on yaşında çocuğum bu basit gelmez mi? Gelmiyor arkadaşlar. Çünkü bu öyle bir oyun ki e, hayli zorlu. Kısa süreli belleği ve görsel algısı iyi olmayan bir kişi yaşı kırk da olsa, on beş de olsa, yirmi de olsa, on da olsa zorlanıyor. E, zorlanmasının amacı da zaten şey değil, amacı demeyelim, e, zorlanmasını atlatacak bir oyun. Yani şunu düşünmeyin hiçbir zaman. E, çocuğu zorla başlatayım. Ya atıyorum bunun diğer çeşitleri var işte arkamda. Onunla başlatayım. Hayır. E, özellikle D E B olan çocuklarda biraz daha kolay, biraz daha yapabileceği oyunlar seçmeniz gerekiyor ki zaten o çocukların en büyük problemi kendine güvenmemeleri. Yani çocuk bir şeylerle kendine güvenmeye başlayacak. Sonra sonra ben bunu yapabiliyorumu görecek. Bu çocuklar e, öğrenme güçlüğü olanları kenara bırakıyorum.
E, herhangi bir mental problemi olan çocuklar değil. Sadece fren sistemi çalışmayan çocuklar. E, bir de hiperaktivite varsa ikisi bir araya gelince işte dikkat eksikliği ve hiperaktivite diyoruz. İşte bazı çocuklar ilaç kullanıyor, bazıları kullanmıyor. E, ilaçla ya da ilaçsız tedavi süresince ilacı verdim, o problem çözülecek asla. E, ilaç vermek istemiyorum, başka ne yapabilirim? Kesinlikle ve kesinlikle kutu oyunları bu bağlamda kendim de çocuğumla yaşadığım için bulunmaz bir nimet. Brainbox'a dönecek olursak görsele bakıyorsunuz. E, belli bir süre dahilinde kum saatimiz var. E, bu süre dahilinde görsele bakıyor çocuk on saniye, hani yeni başlıyorsa yirmi saniye. Sonra çeviriyorsunuz, zarımız var, atıyoruz, sırayla soruları soruyorsunuz. E, bu kartlarda altı soru var. Dilerseniz birden altıya kadar birlikte oynamak isterseniz ilk üç onun, ikinci üç size sorabilir. Bu şekilde bu oyunu kullanabilirsiniz. Kısa süreli bellek gelişimi nedir? E, bilgilerin hafızamızda kalıcı olması uzun süreli belleğin uzun süreli bellekte saklanması sonucunda olur. Yani öğrenme burada gerçekleşir. Şimdi kısa süreli bellek. Derste öğretmeni bir şeyleri anlattı çocuğa. Çocuk onu kısa süreli belleğe attı. Fakat kısa süreli bellek çalışmıyorsa eğer uzun süreli belleğe geçiremiyor. Ve böyle de öğrenme gerçekleşmiyor. Bu oyun kısa süreli bellek çalıştırıyor. Kısa süreli belleğe çalışan çocuklar bunları ilk öğrendiği aşamada zihne atıyor. Sonra uzun süreli belleğe atıyor ve kalıcı öğrenme gerçekleşiyor. O yüzden benim en önemsediğim yanı kısa süreli bellek çalıştırması. Şöyle düşünün. Gördüğünüz bir kişinin ismini yeni tanıştığınız size dedi ki Ali, beş on dakika sonra siz onun ismini unutuyorsunuz değil mi? İşte bu kısa süreli belleğiniz çalışmıyor demek. Yani işte ben unutkanım değil aslında. Unutkan değilsiniz. Kısa süreli belleğiniz çalışmamıştır. Bunun detayları var. İşte ön loblar, yan loblar, arka loblar gibi. Onlara şimdi girmeyeceğim. O yüzden bu oyun bence D E P'li her bireyin, D E P olmasa bile her çocuğun evinde olması gereken bir oyun diye düşünüyorum arkadaşlar. Ee, içerisinde detaylı bu kartların tanıtımı olan videom var kanalda. Ee, elli altı kart var içerisinde ve çok beğeneceğiniz bir oyun. Sonra gelelim Halli Galli. Şimdi bu oyun şöyle, iki ve üzeri kişiyle oynanıyor. Bireysel oynanan bir oyun değil. İşlemleme hızı çalıştıran bir oyun. Aynı zamanda görsel ve dikkat çalıştırıyor. D E P'li bireylerin işlemleme hızı e, özellikle çok yavaştır. E, işlemleme hızı çalışılmadığında e, gitgide geriye dönüş başlar. Bu geriye dönüş de maalesef çocuğun e, öğrenme sürecini çok yavaş ilerletmesine sebep olur. Bu yüzden işlemlerin hızı hem okuma hızında e, hem de dikkatte çok önemlidir. Oyunun oynanışı kanalda var. E, aynı meyveden olsa da beş tane oluştuğunda zile basması gerekiyor çocuk ve zil olduğu için içerisinde müthiş bir e, çocuklara şey e, kamçılayıcı bir şey oluyor. Mesela bu zilli bir oyun şunların arasında. Böyle bir set aldığınızda bu zili bunda, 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 bunda kullanabilirsiniz. Ee, işte Brainbox'ta çocuk cevap verdiğinde basabilir. Bu tarz çocuklara biraz daha tetikleyici, eğlence katıcı e, şeyler eklediğinizde çocuğun dikkati oynadığı oyuna daha çok yoğunlaşır. Mesela kelimelerce de e, kelimeyi bulduktan sonra zile basmasını sağlayabilirsiniz. Tetikleyici bunları siz bulabilirsiniz. E, işlemlerimiz için tek geçerim bu oyunu. Ve Taco, e, evet ya taco'yu unuttuk. <laughs> Onu da başka videoda paylaşalım. Dobble oyunu. E, Dobble oyunu dünyada en çok satılan oyunlar arasında. Dobble oyunu iki kart arasındaki ortak sembolü bulma üzerine kurulmuş bir oyundur. Ve beş farklı oynanış şekli var. E, burada önemsediğim yan çocuk iki kart arasında ortak sembolü bulana kadar bir mücadele gösteriyor. Bu mücadele esnasında göz kasları, sürdürülebilir dikkati, odaklanması gelişiyor ve ciddi manada e, dikkatinin üst seviyelere çıktığını göreceksiniz. Cortex Fırtınası. Bu oyun özellikle yedi yaş üzeri, bunun kids'i de var küçük yaşlara, okuma yazma biliyorsa kesinlikle bunu alın. Bu iki oyunun Cortex ve Cortex Kids arasındaki farkları anlattığım video yine kanalımda var. E, Cortex beynin sekiz farklı kategorisine hitap eden harika bir oyundur. E, çoklu zeka olarak değerlendiriyorum ben bunu. Bir çocuğun çoklu zekasını ortaya çıkartmaya yönelik hazırlanmış bir oyun bence. Gerçekten çok güzel. Ben bilsem sınavları için de tavsiye ediyorum. Doku kartlarından labirente, el göz koordinasyonundan sıklık kartlarına kadar içerisinde harika kartlar var. Benim hitlerimden biridir. Bunun da videosunu mutlaka izleyebilirsiniz. Cubeez, e, bakın görsel algı ne kadar gelişirse, uzamsal algılama, odaklanma ne kadar gelişirse çocuğun akademik başarısı o kadar artacaktır arkadaşlar. Lütfen bunu önemseyin. Ee, evet çok hani böyle e, çocuğumuz dahi olsun istemiyoruz, akademik e, bir yarış atı olsun istemiyoruz ama ortada bir e, akademik başarı da gerekiyor. E, bunlar da gerçekten çocuğun dışarıda ve ailede karşılaştığı şeylerle doğru orantılı. Yani okula gidiyor geliyor öğrensin. Olmuyor maalesef. Hele çağımızın e, kurtlu çocuklarıyla hiç olmuyor diyebilirim. O yüzden Cubeez'i bu anlamda çok seviyorum.
E, şekillere farklı açılardan bakma, şekil zemin ilişkisi, odaklanma, görsel algı, konsantrasyon geliştiren çok eğlenceli bir oyun. Bunun şekillerle olan işte Cubix'i de var ama D E H'li çocuklar Cubix'te zorlanıyorlar. E, o yüzden ben bu da kolay bir oyun değil ama daha sempatik, daha eğlenceli olduğu için genelde bunu tavsiye ediyorum. Çünkü çocuklar öncelikle eğlenceli oyunlarla başlasın. Sonrasında kademe kademe zaten ve zora doğru gideceğiz. Onların videosunu da çekeceğim. Ve Look Look arkadaşlar. Burada altını çizmek istediğim nokta var. Orijinaldir. yüzde yüz orijinal. Piyasada yüz liraya iki yüz liraya satılanlar orijinal değil. Ve bunun da yine kanalda videosu var. Ee, size geldiğinde farkı anlayacaksınız. Şunlar e, size geldiğinde şu bölüm mukavva oluyor ve şuradan itibaren anında ayrılmaya başlıyor. E, o yüzden her zaman tüm oyunlarda arkadaşlar orijinali tercih edelim. Çünkü orijinal olmayanlarda ceza yememek için renklerini, şekillerini değiştiriyorlar. Ve bu oyunlar yurt dışında milyonlar harcanıp e, hazırlanmış oyunlar olduğu için her renk, her yönerge, her şey çocuğun farklı bir bilişsel alana hitap etsin diye yapılıyor. Yoksa insanlar bunu öylesine basıp satabilirlerdi. Ee, işte Almanya'da, İspanya'da, Fransa'da, İtalya'da, Birleşik Krallık'ta üretilen oyunlardır bunlar. Ee, o yüzden aldım oynasın değil maalesef. Look Look iki altı oyuncuyla oynanabilen, içerisinde matematik işlemi de bulunan, dikkat ve konsantrasyonun en eğlenceli hallerinden biri. E, görsel algı geliştiriyor, odaklanma, sürdürülebilir dikkat ve birlikte oynama becerisi geliştiriyor. Bunların hepsinde yine birlikte oynama becerisi var. Bu tarz çocuklar genelde kaybetmeyi kabul etmezler. Kaybettiklerinde hırgür çıkartmakta çok marifetlidirler. E, o yüzden bu tarz oyunlar biraz daha eğlenceli olduğu için daha eğlenceli bir kaybetmeyle ya da daha eğlenceli bir kazanmayla yüzleşecekleri için e, diğer aktivitelerde bunu kullanmayı yavaş yavaş öğrenecekler. Look Look oyunumuzda böyle sekiz oyun çerçevesi, sekiz oyun deseni, e, bir merkez desenimiz var ve altmış sekiz kart var. E, bu karakterleri bulmak hiç kolay değil. Ben bile zorlanıyorum. E, ama masa başında dikkat eksikliği olan çocukların çok keyifle oynayabildiği, benim de oynattığım e, eğlenceli oyunların başında geliyor. Ben bu videoda yedi oyun seçtim. Eğer sizin de ya bu oyun aslında güzeldi Sezen, e, keşke bunu da söyleseydin dediğiniz varsa lütfen ekleyin. Var benim aklımda işte Cubits'ler, takolar, e, işte abalonlar, e, Smart Games'in oyunları ama ben özellikle kendi çocuğumda e, D E H'le ne oynatayım dediğimde bu oyunları seçip oynattım ve başarılı oldum. Ciddi oranda düzenli oynadığınızda e, başarıyı çocuk yakalayabiliyor. Başarıyı derken dikkat başarısını. Çünkü dışarıdan bir ses, sınıfta arkadaşının silgiyi düşürmesi, sınıfta arkadaşının ona bir şey söylemesi onun çok kolay dikkatini dağıtabiliyor. Öğretmene yoğunlaşmakta zorlanıyor. Yine e, ekleyeceklerimden bir tanesi, bu çocuklar derste öğretmeni dinlemekte zorlandıkları için bu oyunlar sürdürülebilir dikkati geliştiriyor. Dikkat edin, bunu, bu önemli. Öğretmene odaklanmayı heh, unutmayın. E, bir oyunumuz çıkacak. Onu revize edip ekleyeceğim. İşitsel algı. Bu çocuklarda birçoğunda işitsel algı problemi var. İşitsel algı gelişmediği için öğretmeni de duymakta zorlanıyor, uyarıları da almakta zorlanıyor. Fren sistemi çalışmadığı için de bu ikisi çakışıyor. E, ikisi çakışınca da haliyle çocuğa hem başarısızlık hem mutsuzluk geliyor. Ben bunu dört yaş civarında oğluma işitsel algı olarak kullandım. Şimdi bizim harika bir oyunumuz çıkacak. Takipte kalın. Onu da işitsel algı destekli hazırladık. E, görseli çocuğunuza sesli olarak anlatın. Kahverengi, tek bir camı olan bir ev var. İşte bir tırmık, bir kürek, üç tane saksı, kırmızı bir çim biçme makinesi var. İşte yerler yeşil falan diye, ama sorulara bakın ki soruların cevaplarını verecek şekilde e, işitsel olarak duysun bunları. Anlatın ve anlatacaklarınız bittikten sonra saksıların hepsi boş mu? Kaç saksı var? E, ev ne renk? Kaç penceresi var? Pencereden dışarıya bakan kimseden bahsettim mi gibi sorular sormayı unutmayın. Bunu anlatırken söyleyecektim. Gerçekten işitsel algıyla da bunu güçlendirebilirsiniz. Sorunuz olursa, ya konuşamadım. Sorularınız olursa lütfen yorum bırakmayı unutmayın. E daha çok video için de lütfen beğenmeyi unutmayın ve kanala abone olun. Daha çok içerik, daha çok oyunla, oyun dolu bir dünyada çocuklarımız mutlu yaşasın diye çalışıyorum. E sizler de beni lütfen destekleyin. Hoşça kalın.